Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay, ay. They used to be my enemies, yeah. Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay. Fell in love with a bang, living it drive me insane.
Ay ay.
Now they see me winning, so they wanna fuck with me.
Oğlum bırak lan Gragas'ımı.
Ay.
Adam zaten göbeğinden şeyini göremiyor. Sen Gragas'a nasıl posta koyabilirsin ya? Karaktersiz herif seni. Ama Qiyana bu arada fena troll ya. Hani ben böyle bir troll görmedim hayatımda. Neden yani? Şu olay niçin? Kessene ya.
Shut down.
Ulan bunu da baitlersek ne güzel olurdu ha dümenden. Bunu var ya bir yalandan böyle e, Caitlyn'i yavaş kestim bilerek dedim hani. Belki buna buna atlarız diye de. Yok abi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler varsa. Nasılsınız, iyi misiniz?
Killing spree.
Bu Qiyana'da bir nanaylık var ama. Yani ben iyi oynadığımı da düşünmüyorum hani. Normal kesiyorum hani. Hani kalkıp burada wow süper müper desem. Saçma. Adam da mid main bu arada ha Qiyana. Ama yok ya, trollüyor. Ya bir Qiyana'nın, bir Akali'nin, ne bileyim ya da başka bir çarın. Kanka ben sana ölür müyüm sence? Ya öyle bir ihtimal var mı? He? Tabii ki kule altından gelmeyeceksin, arkadan geleceksin. Evelynn arka seviyor bu arada arkadaşlar. Arkadan seviyor. O yüzden Evelynn'e karşı dikkatli oynamak lazım. Yani bilin ki Evelynn bir öpücük gönderdiyse üstünüze düz kaçın. Arkaya dönmeyin. Yalnız iyi vuruyoruz ha. Yalan yok. Hatta size şöyle göstereyim abi. Aha! Bak şimdi hi, hi, Hydra abi. Rahat ol. Rahatta kal. Rahatta kal. Easy. Hiç sıkıntı yok. Sağ sol tık tık.
Ally has been slain.
<laughs> Hydra'yı da e, keşke gölge de Hydra bassa. Güzel olurdu. Kanka sen trollüyorsun bu arada. Sen sen trolleyen bir insansın. Qiyana, tamam mı? Eşek ölüşü diyen var. Kaç?
Selamünaleyküm.
Ali o o Urfalı adam, sen neredesin?
Oo.
Sen nerelerdesin agam?
Kardeş ben dünden beri bir uyumuşum. Gözüm özüm şişmiş. <laughs>
Ya havada niye kalıyorum? Yani havada niye havada kalıyorum abi? Niye havada kalıyorum ya?
Slain an enemy. Enemy killing spree.
Onu kesemezseniz yazık. Hakkımı helal etmiyorum. Fatih'im hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk reis. Eyvallah, sağ olasın. Sen nasılsın?
Kral valla oyun oynuyoruz.
Sinirli gibi gördüm Aziz seni.
Yok, çok sakinim. Çok sakinim. En sakin League of Legends oyuncusu diyebiliriz kanka benim için. Haberin olsun.
Enemy rampage.
Hadi bakalım.
Enemy double kill.
Abi kesemediler, üstüne öldüler. Double ver. Oğlum bir canlı Garen'e nasıl double veriyorsunuz ya?
You have slain an enemy.
Mid'de fight var, koşalım. İnşallah ölür birileri artık.
Killing spree.
Hadi abi ne güzel kompumuz bak. Zac var, Gragas var, C C makinesiyiz. Adamlarda Caitlyn var, Ashe var. Hadi abi. Hadi abi kazanırız. Yaparız, iyiyiz.
An enemy has been slain. Shut down. An enemy is godlike. An ally has been slain. Enemy double kill.
Bok yedik ya. Vallahi bok yedik abi biz bu oyun. Evelynn gelecek buraya.
You have been slain.
If you guys stop inting, I can one v nine easy by the way. Please try hard guys.
An enemy has been slain. Enemy killing spree. An ally has been slain.
Yani en güzel iki şampiyonun feedlemesi kadar anla ki bir şey yok ya.
Anla ki.
En iyi iki şampiyonumuz feedliyor bak. Gragas, Zac abi. Gragas'la Zac. Nasıl ya? Hoş geldin be Yusuf.
Tatsız.
Ne haber bro?
İyidir senden.
İyidir kardeşim, eyvallah.
You have slain an enemy.
Yani biraz salak gibi ya.
Qiyana kötü kanka. Qiyana iyi olsa adam oyun bitmişti zaten. Adamın takımı bir vs dokuz atıyor sabahtan beri.
Enemy rampage.
Allah sizin belanızı verecek ya. Vallahi Allah sizin belanızı verecek bence. Ee, salam lazım. Mandalin derken hocam.
Enemy is
Ay, ay, çok soğuk oğlum.
You have slain an enemy.
Evelynn'e bu arada flash attık da her türlü öleceğiz zaten. Niye flash atıyorsak? Flash'ımız da çöpe gitti amına koyayım.
Enemy triple kill.
Kanka yeter ya. Abi bu komp bir şey diyeyim mi? Uzarsa kazanırız yani. Kazanmamız lazım. Kompumuz çok iyi.
An enemy
Atak! Ota atak!
killing.
Vur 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 vur. Çok iyi. Kazanırız. Hareket hızı için attım arkadaşlar bu arada. Bana ignite soru işareti koymayın lütfen. Çok sinirliyim zaten.
Your team has destroyed. Rampage. An enemy has been slain.
Evelynn nerede? Götümüzden kan almaya geliyor bence görünmez bir şekilde. Beyusuf sen Evelynn main'sin. Nerede olduğunu söylesen adamın bize.
Amına koyayım Evelynn main'im. Medium muyum ben amına koyayım?
Has been slain.
Caitlyn var fidliyor. Qiyana var fidliyor ama sen de kaybediyorsun maçı. Yapacak hiçbir şey yok bu arada.
Shut down.
Ya şu fidleyen Caitlyn bana shutdown gold'u niye veriyor ya? Adam fidliyor ya.
Enemy rampage. Enemy double.
Ya oğlum ne yapıyorsunuz ya? Ya ya ne yapıyorsunuz ya? Ya hiç mi aklınız falan yok sizin ya? Onu kessek ne olacak ki? Onu kessek ne olacak yani?
An ally has been slain. Your turret has been destroyed. You have slain an enemy.
Flash'ı var mı?
You have been slain.
Sizin gibi oyuncuların bana ünlem report yazsanız arkadaşlar. O ya nereden geldiler takımıma ya?
An enemy dominating.
You guys all deserve lose every game.
Enemy rampage.
Fucking dogs.
Enemy double kill. Your turret has been destroyed.
Next will be better.
Aced. A summoner has disconnected.
Diğer oyundan sonra üç tane feedback görmek istiyorum abi. Diğer oyundan sonra üç tane feedback görmek istiyorum. Anca sinirim öyle yatışır benim ya. De anlamıyorum yani ben bu esprinin mantığını anlamıyorum. Bana çok saçma geliyor.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Aziz çok mübarek, çok küfür etmeye başladın. Ee, mübarek üç aylarda çok ayıp demiş. Özür dilerim. Özür dilerim. Ya bazen farkında olmadan çok ediyorum ya.
An enemy has been slain.
Gerçekten. Haydi bakalım biraz late game'e odaklanıyoruz arkadaşlar. Yenilmesi boşuna mı aldık? Aziz sen lahmacun yiyor mu? Bayılırım. Bayılırım.
You have slain an enemy.
Güzel, Rel aldı kill'i. Çok iyi be oğlum. Let's go.
You have been slain.
Bam. Lucian'ın exhaust'u süperdi bu arada.
Enemy has been slain.
O, o da beklemiyordu bu arada bu hasarı, biliyor musunuz? Harika oldu bu.
Ya.
Ya ne diyorsun ya?
Sarışın var mı?
Bad boy'luktan dünyadaki en uzak adam arkadaşlar Bey Yusuf bu arada.
An enemy has been slain.
Oğlum senin ağzına sıçacağım biraz sonra, bekle.
You have slain an enemy.
<laughs> Let's go. Aa, ölüyorum. Şaka yaptım, ölmüyorum bu arada. <laughs>
Aziz.
Kanka ne var? Bir saniye. O Ornn'la kapışıyorum şu an, işim var.
Kanka bana da bir kilo kedi maması yollasana ya. Ama şey olsun, yaş olsun. Bizim buradaki kediler daha fazla seviyor yaşı. Konserve olan var ya, o daha güzel.
Agam. Video çekecek misin? Okey.
Yok be oğlum, kendim yiyeceğim amına.
Your team has destroyed a turret.
Lucian bunu hak ediyorsun. Daha da çok hak edeceksin kanka.
You have slain an enemy.
Jhin geliyor buraya.
Your turret has been destroyed. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Amına koyayım senin oynayacağın oyunun ben.
O ne lan?
Killing spree.
Ananı sikeyim.
Yone senin oynayacağın oyunu... Ya report ya. Ben reportlayıp susacağım artık. Arkadaşlar olabilir böyle anlakiler bu arada. İnsanlık halidir. Gayet normal.
Shut down.
Orna verseydim kill'i çok worth'tu bu arada.
Belki cevap veren olur.
Ananı s**eyim oynayacağınız oyunu.
Shut down.
Jhin niye hasar yemiyor bu arada? Anlayan var mı? on üç level anladım. Yone sen yani yorum yapmak istemiyorum ben. Tiplere bak amına
Evet ver diyor. Hadi hayıra basalım.
Has been slain.
koyduğumuz salaklarındaki tipe bakar mısın?
Your turret has been destroyed.
Onu Jhin'e değil de başka birine yapmak lazımdı.
Your turret
Biraz oyaladım işte ya, ne boka yaradıysa.
shut down.
Maç döndü mü yoksa?
Döndü kanka, geldi mi?
Enemy double kill.
Bakayım. Amına koyayım, takım patates oldu.
Your inhibitor has been destroyed.
Döndü şu an. Bak görüyor musun? Gördün mü? Bak maşa makine gibiler, makine. Tersten ama feedleme makinesi.
Benim tanıdığım Zedxsmurf.
Your turret has been destroyed.
Seni tanıdığın Zedxsmurf'ü de sikeyim. Ünlem report yazar mısınız chat?
Onu ben de sikeyim ya.
A summoner has disconnected.
İnşallah bak az önceki oyunda da aynı takım geldi bu arada. Az önceki oyunda da aynı takım geldi. İnşallah feedback gelmiştir. Ben feedback bekliyorum şu anda. Riot lütfen. Riot Games. Feedback lütfen. üç dört tane üç tane feedback almam lazım şu anda.
Kanka şimdi
Eğer gerçekten Riot işini yapıyorsa. üç tane feedback gelirse okey bence.
şimdi sezon fa...
üç feedback gelmesi lazım bak.
Ah!
Az önce Az önce aynı takımla oynadım arkadaşlar. Aynı birebir aynı takımla oynadım. Hatta daha kötüleriyle oynadım. Sıfır feedback, eyvallah. Biz nanayız bu arada. Sıkıntı.
Kaybedeceğiz maçların hepsini.